Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. yirmi yedinci bölümle karşınızdayız. yirmi yedinci hafta maçları oynandı. Varlığın gücü tüm hızıyla, kalitesiyle devam ediyor. Gerçekten de telafisi olmayan çok önemli haftalara geldik. Her maçın ayrı bir önemi var. Örneğin üst sıralar alev alev. Bugün Empoli Salernitana karşılaşması vardı. Bugün değerlendireceğiz. Bununla beraber orta sıralarda herkes hemen hemen aynı puanda ve gerilerde de bir hareketlilik var. Her an her şey olabilir. Dolayısıyla Ee, her maçın önemi çok büyük. Ben bir mesaj da yolladım biliyorsunuz menajerlerimize. Topluluk kısmından da bu mesajı yayınladım. Ee, arkadaşlar herkes taktik kurgusunu ayarlasın. Lütfen aktifliğini korusun. Ee, menajerlerimiz çok deneyimli. Son saniyelerde muhteşem taktik değişiklikleri yaşanabiliyor. Dolayısıyla her maçı e, kontrol edin. E, ligde üst sıralara gelebilmek için elinizden geleni yapın arkadaşlar. Bugün maçım Hellas Verona'ya karşı. Hellas Verona maçını kazanacağımı düşünüyorum. Ee, aslında birkaç gündür iletişime geçmeye çalışıyordum. Dün iletişime geçebildim ve e, işte yoğunluktan dolayı oyuna giremediğini vesaire belirtti ve artık e, biraz daha rahat olacağını ve aktifliğini koruyacağını, her maça özel hazırlanacağını belirtmişti. Ancak bugün de bana karşı oynarken bir dizilişi var. Evet, bir kurgusu da olabilir. Ancak e, oyuncuları sahada değildi. Yani şöyle işte analiz gönderdiğinizde bazı mevkiler boştu. Yani ilk on biri yerleştirmemişti. Dolayısıyla bu maçı kazanacağımı düşünüyorum. Hem de e, yerleştirseydi bile e, kadro gücüme güvenerek, e, taktiklerime güvenerek bu maçı zaten kazanacağımı düşünüyordum. Ancak e, ne olursa olsun arkadaşlar e, oyuncularınızı sahaya sürmelisiniz. Yoksa galibiyet e, yaşamanız imkansız gibi bir şey. Yani çok zor bir şey özellikle bu seviyelerde. E, ancak Hellas Verona e, yani Wisher e, aktif olacağını söylemişti. Bugün de o aktifliğini göstermedi. E, bakalım, bakalım arkadaşlar. Şöyle bir şu maçı bir atlatalım. E, umarım kazanmışızdır. Evet, Hellas Verona, Fiorentina ve maç başlıyor arkadaşlar. Hadi ilk yarıda işi bitirelim. Evet, Iwobi, Iwobi. Evet. Süper. Aman bir kırmızı kart görmeyelim arkadaşlar. Yani bakın rakibi azarlamak diyor. Ya çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. Evet, iki, ikimiz de agresif çıktık. Yani Wisher'ın e, taktik kurgusu öyleydi. Gol de yiyebiliriz. Rakibimiz kontra atak oynuyor. İlk on biri sahada olmasa bile e, sonuçta kontra atak kontra ataktır arkadaşlar.
Evet bakın. Yani bir sıfırı zor bulduk ve iki sıfır. Rodrigo Sane. Evet, evet Sane. Sane, Sane, Sane. üç sıfır oldu ve bu maçı rahat bir şekilde kazandık. Yani benim açımdan pek rahat değil ama dışarıdan bakan biri için üç sıfır, e, iyi görünüyor. Evet, yine baskılı bir oyun oynadım arkadaşlar ve kazanan taraf ben oldum. Tabii ki, e, oyuncularım da iyi oynamış. E, tabii ki rakibimin ilk on birinin sahada olmaması onun için büyük bir dezavantaj. E, dolayısıyla, e, gayet rahat bir karşılaşma oldu. Ancak buradan, e, Wisher'a bir selamımı göndermek istiyorum. Yani bazı, e, şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani kendisini de çok seviyorum. Yani rüyamda çıkıveriyorsun karşıma. Kandırıyorsun beni, bu besbelli. Bir uyanıyorum, yalnızım öyle. Üzülüyorum. Hücreler bırakamıyor kendini. Şöyle tam bir oh çekecekken hücreler bırakamıyor kendini. Ayrılık güzel eğer hemen döneceksen. Ya arkadaşlar, gerçekten de öyle. Yani bu galibiyete sevinemiyorum çünkü rakibimin ilk on biri, e, dizilişinde yoktu. E, en güzel mağlubiyetler en güçlü rakipleriniz olduğu zaman özeldir arkadaşlar. Bu iş böyledir yani. Rakibiniz tam anlamıyla karşınızda olmalı. Ve az önce de belirttim, kendisini çok seviyorum. E, aktif olacağını da söylemişti. Ve diyorum ki rüyamda çıkıveriyorsun karşıma. Kandırıyorsun beni, bu besbelli. Evet arkadaşlar, tabii açıkçası bu duygusal bir konu biraz da. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, e, M F Ö'nün önemli isimlerinden her biri gerçekten çok değerli sanatçılar. Özkan Uğur'u kaybettik. Ee, yakın bir zamanda yine, e, Erkin Koray'ı kaybettik. E, gerçekten de bu çok üzüntülü arkadaşlar. Yani neden üzüntülü biliyor musunuz? Hayatta gerçek sanatçıların yokluğu, yani bu çok özel bir şey yani. Yani esas varlık da budur arkadaşlar. Onlar yani hayatını kaybettiler ama biz onları hala dinliyoruz. Yüz yıl sonra yine dinlenecekler. İşte hayat dediğimiz bu sanat yolculuğunda, e, iyi sanatçı olabilmek çok önemli bir meseledir arkadaşlar. Yani şu anda evet birçok arkadaşımızın, e, müzik tarzına, birçok her şeye saygı duyuyorum. Ancak en azından arkadaşlar şöyle, e, Türkiye'de bunu başaramıyorlar maalesef. Yani hiç hoş da olmuyor. Yani küfürlü şarkılar falan görüyoruz. Yani böyle basit şeylere inanmayın. Yani arkadaşlar böyle sanat olmaz. Yani ya bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani bir de küfür nedir ki arkadaşlar? Küfür dediğimiz şey nedir ki yani? Yani benim için küfür eden insanlar yani E, hayatında üç beş cümle kuramayan insanlardır. Yani sen neden yani kendi sermayeni niye kullanmıyorsun? Dilinle e, güzel güzel niye cümleler kuramıyorsun arkadaşlar? Bir de Türkçe'de şöyle bir şey vardır. İnsanlar gerçekten Türkçe'de yani küfür edince çok kaba yani görünüyor. Yani bu çok önemli bir şey benim için. Bu yüzden bu konuyu da e, bu bölümü özel açmak istedim. E, yani, yani arkadaşlar mesela İngilizce'de yani biraz komik de olabilir ama hani şey derler, aramızda konuşuyoruz, mother fuck derler yani, değil mi mesela? Yani bunu söylemek bile hoşuma gitmiyor benim ama yani Türkçe'de bunu çevirdiğiniz zaman senin ananı yani böyle oluyor. Arkadaşlar böyle farklı bir toplumda yaşıyoruz işte. Komik gibi gelebilir. Evet <laughs> yani ne bileyim yani çok kötü görünüyor. Dolayısıyla neyse bu önemli değil arkadaşlar. Tabii ki sizin yaşam tarzınız ama emin olun yani böyle hayatlarında küfür etmeyen mesela biz erkekler arkadaşlar birkaç kızın yanında oturduğunuz zaman yani Kibar Feyzo'ya dönüyorlar ya. Neden dürüst bir şekilde olduğumuz gibi olmayalım ki? Her yerde aynı olmayalım ki arkadaşlar. Yani esas güç budur işte. Varlığın gücü derken bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani var olabilen insanlar. Bakın onlar gerçek sanatçıydı. Mesela az önce Özkan, Özkan Uğur'dan bahsettik arkadaşlar. Gerçekten de e, onların varlığı varlığımıza güç katıyor. İyi ki var onlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuya böyle bir dikkat çekmek istedim. O S M Türkiye takipçilerinin e, bu konular hakkında da bilgisi olması gerekiyor. E, neticede yaşam bunu gerektiriyor. Yani gerçek sanatçılardan haberdar olmamız gerekiyor. Evet, konumuza, maçımıza dönelim arkadaşlar. Bugün e, Empoli ile Empoli e, Salernitana karşılaşması vardı. E, Empoli buradan görüyorum ki mağlup olmuş. Onun adına üzücü bir sonuç olmuş. E, ve yarın Empoli'ye karşı mücadele edeceğim ve kazanırsam muhtemelen aralarında altı puan farklı Salernitana var, vardı Salernitana, Salernitana birlikte. E, yani çok ilginç şeyler olabilir ligimizde. Bakalım arkadaşlar, bakalım. Evet. E, Hellas Verona'ya her ne olursa olsun teşekkür etmek istiyorum. Kendisini çok seviyorum. Evet. E, Milan Torino karşılaşması bir sıfır bitmiş. Torino bir çıkışa geçti. E, bir sıfır kazanmış Milan'a karşı. E, şöyle bir bakalım. beş iki üç A kurgulayan bir Milan var. beş dört bir B kurgulayan bir Torino var. Evet, tebrik ediyoruz. İyi kurgulanmış bir beş dört bir B. Dün de yine bir beş dört bir B ile galibiyet vardı Torino'nun. E, gol sayısı az oluyor ama e, önemli olan galibiyettir. Bir gol olsun bizim olsun diyor Torino. Tebrik ediyoruz. Bakın beş iki üç A beş dört bir B kapışması gerçekleşmiş. Tabii ki kurgular önemli ama burada sizin için bir tecrübe olmuştur diye düşünüyorum. beş iki üç A'ya karşı beş dört bir B daha etkili olmuş.
E, Milan böyle bir sonuç bekliyor muydu? Nasıl bir oyun kurguladı, bunu anlatırsa seviniriz. Muhtemelen e, Torino'da dengeli bir oyun oynamıştır. Dünkü kurgusundan vazgeçmemiştir. O da düşüncelerini ifade etmek isterse yorumlar kısmına düşüncelerini yazabilir arkadaşlar. Evet, hızlı geçeceğim burayı. Roma Bologna karşılaşması dört sıfır bitmiş. Roma gerçekten de yakıyor, ortalığı yakıyor. Ee, yani her maç altı, dört, sekiz atıyor. Tebrik ediyoruz. Ee, karşısında da bir Bologna var. dört beş bir kurgulayan. Yani Bologna menajerinin de daha aktif olmasını bekliyorum. Talha'nın, yani bu gibi menajerler, bu kadar aslında güçlü, deneyimli menajerlerin daha fazla aktif olması gerekiyor arkadaşlar. Sizler de son saniyelerde taktiklerinizi değiştirmeniz, yani en azından bir taktik kurgulamanız gerekiyor. Oyuna dün değil bugün girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten sinirleniyorum şu anda. Bakın sinirleniyorum. Ee, ama sakin kalacağım. Sakin kalacağım. Ee, Talha kardeşim buradan uyarıyorum. Ayrıca topluluk kısmından da bu gece bu uyarı gelecek. Böyle olmuyor arkadaşlar. Yani böyle olmuyor. Yakışmıyor sizlere. Yakışmıyor. Ee, en azından giremeyeceğiniz zaman da bir sebep belirtin arkadaşlar. Benimle iletişime geçin. Bu konularda iletişim çok önemlidir. Bakın Türkiye'de birçok sorunun temeli iletişimdir. İletişimsizliktir. Sizler de buna dahil olmayın. O S M Türkiye'de herkes birbiriyle iletişim kursun. Yani arkadaşlar olmuyor yani. Evet, Roma'yı tebrik ediyoruz. on altı şut. Harika. Çok fazla söylenecek bir şey yok bu maç için arkadaşlar. Evet. Diğer karşılaşmaya geçeceğim. Salernitana Empoli karşılaşması bir sıfır bitmiş ve Salernitana muhteşem bir dönüşe imza atıyor. Evet arkadaşlar, bunu söylemeden edemeyeceğiz. Zira e, yani son sıralardan geldi. Birinciliği elde etmek için elinden geleni yapıyor. Şu anda ikinci sırada. Yani lige iyi bir başlangıç yapamamıştı. E, sıkıntılı dönemlerden geçmişti ama görüyorsunuz arkadaşlar beş üç iki ile Empoli'yi devirmiş. Gerçekten de e, alkışlanacak bir maç. Gerçekten de muhteşem bir maç olmuş. Tabii burada Empoli kırmızı kart görmüş arkadaşlar. Bu çok üzücü bir durum. Yani bu tarz önemli maçlarda e, Kerem kardeşimin nasıl hayal kırıklığına uğrayabildiğini tahmin edebiliyorum. Yani bu kadar hazırlık yapıyorsunuz. Belki son anda birçok taktik değiştirdiniz. Acaba dün düşünmüşsünüzdür belki. Acaba hangi taktikle çıksam diye düşünmüşsünüzdür. Yani ama böyle bir kırmızı kart gerçekten de e, üzücü olmuş. Ve onuncu dakikada olunca bu. Yani arkadaşlar ben futbol maçı seyrederken bile ya olabildiğince hakemlerin ilk dakikalarda kırmızı kart vermemesini istiyorum. Evet, çok çok böyle e, şey olabilir ama yani maçın heyecanı gidiyor arkadaşlar. Burada da öyle bir şey olmuş. E, Salernitana'yı tebrik ediyoruz. Gayet iyi bir kurgu olmalı ki beş üç iki ile bu maçı almış. E, kendi evinin de tabii ki avantajı var. E, Ve gerçekten de liderlik koltuğu sallanıyor. E, kolay değil arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Güçlü olursanız, güçlüyseniz hayatta da bu böyledir. E, insanlar sizi aşağıya çekmeye, e, sizi e, her alanda geçmeye çalışacaktır. Bazı insanlar kıskanacaktır. Bunlar doğaldır. E, önemli olan sizin bunlara karşı ne yaptığınızdır. Rahat olup rehavete kapılmadan o liderliğinizi, o gücünüzü kullanmanız gerekiyor. E, ben Empoli'nin e, bu mağlubiyeti yaşasa bile bundan sonraki süreçte galibiyet serilerine devam edeceğini düşünüyorum. E, tabii ki benim maçıma kadar, evet benim maçıma kadar yarın e, tabii ki bu maça özel hazırlanacağım ben de. Kazanmak için elimden geleni yapacağım. Her şeyden önce zaten bir intikam maçı var. Zira e, ilk maçta kendi evimde mağlup olmuştum. E, deplasmanda elimden geleni yapacağım. E, özetle Empoli'ye geçmiş olsun diyorum. Salernitana'ya e, tebrik tebrik ediyorum arkadaşlar Salernitana'yı. Burada çok fazla artık söylenecek bir şey de yok. E, kırmızı kart olmasaymış bence çok daha şahane bir maç olabilirmiş. Evet, çok daha şahane bir maç olabilirmiş. Burada e, hakem seviyeleri önemli. Mesela Empoli çok agresif mi çıktı? E, Salernitana çok agresif mi çıktı? Kaldı ki öyle görünüyor. İki takım da agresif çıkmış. Baksanız arkadaşlar sarı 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 falan filan. Yani evet, tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ligin kaderini belirleyen maçlardan biriydi bu. Evet, Lecce Inter karşılaşması beş sıfır bitmiş. Inter e, Lecce'yi çözmüş. Bakın e, beş dört bir B karşısında dört üç üç B kurgulayarak gayet rahat bir maç geçirmiş. E, Inter'i tebrik ediyoruz. E, bu maça nasıl çıktı? Örneğin beş dört bir B'ye karşı baskılı bir oyun mu sergiledi? Dengeli bir oyun mu kurdu? E, muhtemelen çünkü Lecce kontra atak gelmiştir. Deplasmanda e, bu sonucu nasıl aldı? E, taktik kurgusunu bizlerle paylaşırsa, yani en azından oyun düşüncesini bizlerle paylaşırsa seviniriz. Lecce böyle bir sonuç bekliyor muydu? Bunu yazarsa sevinirim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Devam edelim. Güzel bir galibiyet olmuş Inter adına. Geçmiş olsun diyoruz Lecce'ye. Evet, bir gol beş golde Udinese'den. Evet, beş golde Udinese'den. Lazio sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Evet, bir dört dört iki B var ama karşısında da bir dört üç üç A var. E, Udinese rahatlıkla bu maçı kazanmış. Tebrik ediyoruz. Ee, tabii ki burada işte kurgular önemli. Lazio kendisine bir eleştiri yapmak isterse seviniriz. Yani bu gerekiyor aslında. Ligin başından beri gerekiyor. Ama ne hikmetse bir gelişim göremiyoruz. Ee, eğer bu dediklerimi duyuyorsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Udinese'yi de tebrik ediyoruz. Yani söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Gayet rahat bir galibiyet olmuş. Ee, yani on iki şut, beş gol. Süper. Tebrik ediyoruz Halil İbrahim.
Ondan sonra Juventus Atalanta karşılaşması dört bir bitmiş arkadaşlar. Yani evet, burada inanılmaz bir maç oynanmış. Juventus beş üç iki ile Atalanta'yı dört bir yenmiş. Evet, kırmızı kart görüyoruz burada da. Evet arkadaşlar, yani burada neler olmuş açıkçası merak ediyorum. E, çünkü çok agresif mi çıktı mesela? Atalanta çok agresif mi çıktı? Bunu merak ediyorum. Bak bunu merak ediyorum şu anda. Çünkü Juventus muhteşem bir galibiyet almış arkadaşlar. Yani, e, Atalanta için gerçekten üzücü olmuş. Tıpkı Empoli'nin yaşadığı gibi bir sıkıntı olmuş. Burada hakem seviyesini merak ediyorum. Evet, burada hakem seviyesini merak ediyorum. Juventus bu maça nasıl çıktı? Mesela o da mı çok agresif çıktı? Yani ne oldu? Arkadaşlar bu maçta ne oldu? Ne oldu? Bu maç dört bir oldu mesela. Merak ediyorum. Çünkü e, kırmızı kartlar e, önemli. Arkadaşlar hakem seviyesine lütfen dikkat edin. E, beş üç iki ile e, maçı kazanan bir Juventus var. Burada ben Juventus'un nasıl bir oyun kurguladığını merak ediyorum. Kontra atak mı, kaleyi görünce vur mu, pas oyunu mu? E, bize bunu yazarsa taktiksel açıklamaları sevinirim. E, Atalanta için taktiksel kurgu hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Zira bir kırmızı kart var arkadaşlar. Kaldı ki yedinci dakikada golü de bulmuş. E, tebrik ediyorum Juventus'u. Geçmiş olsun diyorum Atalanta'ya. Evet arkadaşlar, en acı şey işte budur. Kırmızı kart görmek. Hakeme dikkat edeceksiniz. Evet, burada da Cagliari Genoa maçını görüyorum. altı birlik bir mağlubiyet var. Ee, üç dört üç B kurgulayan bir Cagliari var. <clears throat> Yani burada çok skorer bir karşılaşma olmuş. Yani Genoa yani çektiği şutun üçte birini golle sonuçlandırmış. Genoa'yı tebrik ediyoruz. İşte arkadaşlar burada ya hem rakip güçlü hem üç dört üç B yani oyunda belki bunu futbolda sahaya yansıtırsanız hani böyle bir sonuç gerçekleşmez. Yani kadronuz güçsüz bile olsa ama işte ben aslında dünkü bölümde de ifade etmiştim. Üçlü savunmalar en azından üç dört üç B e, güçlü dizilişlere karşı dört üç üç A ve B'lere karşı zayıf oluyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Özellikle rakibiniz kanat oyunu kullanıyorsa. Bilmiyorum Genoa nasıl bir oyun kurguladı, ne düşündü, nasıl bir tasar-, tasarım yaptı, nasıl bir eser e, oluşturdu bilmiyorum ama e, yani Cagliari bu konuda ne düşünüyor yazarsa sevinirim. Çünkü e, bir öz eleştiri de yapması gerekiyor bence. Yani bu maça üç dört üç B ile çıkmak e, sanki pek doğru değil gibi geliyor arkadaşlar. Pek doğru değil gibi geliyor. Evet, bu güzel galibiyetten dolayı Genoa'yı tebrik ediyorum. Cagliari'de geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada üç dört üç B için söylediklerim sizi de yanıltmasın. Yani, e, yani üç dört üç B dört üç üçlere karşı evet etkisiz ama çok iyi kurgulandığında olumlu sonuçlar da verebilir. Gücünüze de bağlıdır bu. E, ama e, bu dört üç üçler için böyledir arkadaşlar. Mesela dört dört iki B'ye karşı veya ne bileyim e, dört beş birlere karşı gayet de etkili olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, bu maçı da geçtikten sonra Monza Frosinone karşılaşması iki sıfır bitmiş. Ee, Monza'yı tebrik ediyoruz. Frosinone yine bir dört beş bir ile çıkmış ama olumlu bir sonuç alamamış. Ee, Frosinone'nin kötü bir gidişatı var maalesef. Ee, Monza için de gayet güzel bir galibiyet olmuş. Evet, tebrik ediyoruz. dört üç B kurgulanan bir Monza var. Bu maç için çok fazla şu an için söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Evet, devam edelim. Son maçta Sassuolo Napoli karşılaşması. Sassuolo kendi evinde üç sıfır Napoli'yi yenmiş. Goller gayet yani herhalde şutlarla gelmiş, öyle görünüyor. Bilemedim. Yani asistler yok falan. Sassuolo nasıl bir oyun kurguladı? Öncelikle bunu yazarsa sevinirim. Karşısında bir beş dört bir B var. Onu rahat açmış. Ee, orta sahalar golleri bulmuş. Bir kaleyi görünce vur kullanılmış olabilir. Ee, Sassuolo e, nasıl bir maç çıkardı? Taktik kurgusu neydi? Bunları yazarsa sevinirim. Napoli'ye de e, geçmiş olsun diyorum. Neden böyle bir sonuç aldı? Öz, öz eleştiri yaparsa e, sevinirim arkadaşlar. Evet, bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yani şu haftalarda görüyorum ki sanki kapalı savunmalar biraz daha açılabilir hale gelmiş. Bilmiyorum e, siz ne düşünüyorsunuz ama sanki bir gelişim var. Hoşuma gidiyor. E, tebrik ediyorum ve koşa koşa puan tablosuna bakmak istiyorum. Evet, inanılmaz. Gerçekten de inanılmaz haftalardayız arkadaşlar. Empoli Salernitana. Evet, maçı Salernitana'nın üstünlüğüyle tamamlanmıştı. Ee, Salernitana adım adım yakaladı Empoli'yi. Bakalım Empoli bundan sonraki süreçte neler yapacak. Gerçekten heyecanlı arkadaşlar. Gerçekten heyecanlı. Ee, yani yarın Empoli'ye karşı mücadele edeceğim. İşte arkadaşlar varlığın gücü bu. Bak sen kalk. dokuzuncu sıradayım ben arkadaşlar. dokuzuncu sıradayım şu anda. Yani lideri belirli, ben belirleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben belirleyeceğim. Bakın ben dokuzda değil yirmide de olabilirdim. Ama ben belirleyeceğim. İşte arkadaşlar varlığın gücü bu. Ben buradayım diyorum arkadaşlar. Ben buradayım. Ben yani şimdi Salernitana maçını kazanacak, benim, benim maçımı izleyecek arkadaşlar. Benim maçımı bekleyecek. Yani anlatabiliyor muyum? İşte var olabilmek budur. Senin kaçıncı sırada olduğun önemli değil. Senin ne yaptığın önemli azizim. Evet, e, bakalım. Gerçekten de çok heyecanlı arkadaşlar. Yani muhteşem bir lig oynuyoruz şu anda. Öte yandan e, yani üçüncü sıradaki takımın da liderler arasındaki puan farkı on üç. Bakın bunu birkaç önce, birkaç hafta önce hesaplamıştım. on dokuz civarıydı. Şu an on üç puana düştü. İşte arkadaşlar her an her şey olabilir. Bakın e, Salernitana'da, Empoli'de seri mağlubiyetler yaşayabilir. Bunu bilemezsiniz. Bunu bilemezsiniz arkadaşlar. Bakın Roma gümbür gümbür geliyor. Udinese toparlanış süreci yaşıyor. Bu maç galibiyet aldı. Inter. Yani her an her şey olabilir. Genoa arkadaşlar. E ben geliyorum. Monza, Juventus, Atalanta, Torino, Cagliari. Ya arkadaşlar hepiniz.
İşte, e, varlığın gücü budur azizim. Bu ligde bulunmanın avantajı budur. Hem gelişim hem eğlence. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Puan tablosu alev alev. Ben de şu an dokuzuncu sıradayım. Atalanta'da bir düşüş görüyoruz. Ee, Juventus sallanmıştı, toparlandı. Torino sallanmıştı, toparlandı. Cagliari bir düşüş yaşıyor. Ee, Milan yine bir düşüş yaşıyor. Aslında galibiyetler almıştı. Ee, yani arkadaşlar gerçekten de heyecanlı. Çok heyecanlı. Yani ben bir galibiyet alsam, bakın otuz dokuz puandayım. Yani dördüncülüğe yükselebilirim arkadaşlar. Bak dördüncülüğe yükselebilirim. Yani benim amacım şu anda üçüncülük. Mesela üçüncülüğe gözümü diktim arkadaşlar. Kolay mı değil. Kolay mı değil. Yerine lidere karşı oynayacağım. Çok zor. Ama, e, kazanmak için de elimden geleni yapacağım. İşte bu mücadele ruhu önemli. Evet. E, basın odasına bakmak istiyorum şöyle. Evet, teşekkürler, teşekkürler. Haftanın takımı demiş ve basını kapatmışlar. Evet, yirmi yedinci bölüm böyleydi arkadaşlar. İnanılmaz bir O S M, e, yaşıyoruz şu anda. Gerçekten de yani evet arkadaşlar, söylenecek bir şey bulamıyorum. E, tam anlamıyla sizi heyecana davet ediyorum. Lütfen, e, elinizden geleni yapın ve, e, şovunuzu yapın arkadaşlar. Empoli'ye de yarınki maç için başarılar diliyorum. Gerçekten de, e, yani lider olunca yanlış anlaşılabiliyoruz arkadaşlar. Yani sürekli övmek övmek doğru olmuyor. Yani siz zaten lidersiniz. Yani sürekli lider olduğunuz için herkes size karşı azizim. Bak Empoli'nin aslında belki de sıkıntı çekmesinin sebebi bu arkadaşlar. Yani burası O S M Türkiye. Bütün bak lideri bıraktım. Geriye kaç kişi kaldı arkadaşlar? on dokuz kişi kaldı. Bütün bu on dokuz kişi liderliği ele geçirmek için savaşıyor. Ve on sekizinci sıradaki takımda, dokuzuncu sıradaki takımda, ikinci sıradaki takımda ben buradayım diyor. Gerekirse şampiyonu ben belirlerim diyor. Öyle birlikte oynuyorsunuz. Dolayısıyla, ee, tabii ki Empoli muhteşem işler başardı. Muhteşem işler başardı. Başarmaya da devam ediyor. Kadro mühendisliği konusunda iyi işler çıkardı. Oyuncuları şahane. Bakın bir oyuncusu var mesela. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Skov, Skousen mesela. Lig başından beri ben beğeniyorum. Beğeniyorum mesela. Yani, e, bütün bunlar önemli detaylardır. O S M yalnızca taktik bilgisinden ibaret değildir. Büyük bir emek var. Tebrik ediyoruz Empoli'yi. Ancak bu zamana kadar çok iyi işler başardı. Bundan sonraki süreçte ne yaptığı çok daha önemli. Bakalım liderliğini koruyabilecek mi? E, herkese teşekkür ediyorum. E, bu bölümü burada kapatmak istiyorum. Kendinize çok iyi, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. E, Empoli'ye de tekrar başarılar diliyorum.